Tamam kızım, tamam kızım. İyileşeceksin, tamam. Tamam, geçti, geçti, geçti. Geçti, geçti. Doktora geldik, doktora geldik. Evet, evet. Hadi in bakalım artık, in. Doktor bey burada mı? Doktor bey, kızımızın kalbinde bir çarpıntı var. Acaba anlayabilir misiniz ne olduğunu?
Tamam.
Ne yapmanız gerekiyor acaba?
İlk önce hanımefendinin kalbini dinleyeceğiz. Buyurun yatın.
Hanımefendi yatar mısınız? Evet. Şurasında bir kalp çarpıntısı olduğunu söylüyor. Nesi var doktor?
Kalbi çok büyümüş.
Ne? Kalbi çok mu büyümüş?
Çünkü ben çok büyük.
Zaten şurasında bir şişlik var. Bu nasıl bir şey bilmiyorum ki. Doktor bey, bir kalbini açalım isterseniz. Ne dersiniz? Aa, ne? Kalbi. Hayır. Bu ne ya böyle? İpek senin ço- Aa, kalbini attı işte.
Kalbini atacağım.
Doktor bey, niye çıkartıyorsunuz çocuğun kalbini? Ben sadece kalbi biraz fazla çarpıyor dedim. Tekrar kalbini yerine koyun lütfen. Evet. Yani çarpıyor marpıyor. O, o, o.
Ya Arda canım acıdı.
Hayır, dok ateşi ateşi var mı doktor bey?
Bip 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 bip. Yok.
Evet, tamam kızım, iyileşeceksin. Tamam kızım. Doktor bey, şu anda iğne mi yapacaksınız? Kızım dayan bu iğneye, dayan. Geçiyor, tamam tamam tamam. Tamam. Şimdi ne yapacaksınız doktor bey? Bir de kol, kolunda kolunda yanık var çocuğun.
Bir gösterin.
Tav- tavaya dokundu. Yanık kremi var mı acaba sizde Bepantol?
Evet.
Tamam kızım, geçti kızım.
Ağzını aç.
Geçti kızım. Geçti kızım, tamam tamam tamam.
Hadi.
Aa, dilini çıkar, dilini çok çıkar dilini.
Burunlarında çok sümük var.
Burunlarında sümük mü var? Evet, ağladı ya biraz, o yüzden. Evet.
Kulakları temiz.
Evet.
Gözleri de temiz.
Gözleri de temiz, evet.
Öbürleri de temiz.
Şimdi ne yapacaksınız? Doktor bey, doktor bey kolunda yanık var. Evet, şurada çok kötü bir yanık oluştu. Şu elini çeker misin kızım? Tavada yaktı burasını. Buraya bir şey yapabiliyor muyuz acaba?
Ya Arda gerçek sürmedi.
İyileşti mi?
İyileşti.
Çok teşekkürler doktor bey.
Son olarak bir iğne daha yapacağız.
İpek bir iğne daha popona yapılıyor.
Bitti.
Arda doktor bu tarafta, diş doktoru. Doktor hanım, İpek hanım, İpek hanım hastanız var. Ee, hastayı getirir misiniz beyefendi? Evet. İpek hanım, hastanız burada. İlk önce kalbini dinleyin isterseniz.
Ameliyat mı yapacaksın? Ameliyat mı?
Görmedim. Yapacak mısın? Yapacak mısın? Kapalı mı açık mı? Açıksa herkes seni izleyebilir. Kapalıysa kimse seni izleyemez. Açık. Açık o zaman herkes seni izleyemez.
İpek, bir rahatsızlığı var mı çocuğun?
Var.
Ne yapacaksınız peki? İğne mi? Hayır, o iğneyi hiç sevmez. Hayır. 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 Eyvah, çocuk çıldırdı. Eyvah. Çok ağladı. İğne yapınca çok ağladı. Gözlerini açıp şöyle gözlerini açıp bakabiliyoruz ışıkla.
Ama uyutturma ilacı sıktı. Ben de öbür gözünü açayım.
Öbür gözüne de bak. Hmm.
Kulağını açayım.
Gözü tamam.
Gözleri nasıl doktor? Normal mi?
Tamam.
Kulakları?
Aa, şu kulağı ve şu kulağı pis. Çok ağrıyormuş.
Ağzına bakın.
Aa, boğazı da ağrıyormuş.
Boğaz.
İki kulağı da ağrıyor.
Bu, burnuna bakmadınız hanımefendi.
Doktor hanım diyeceksin.
Burnunda, burnunda da çok e, sarı sarı sümükler var.
Burnunda sarı sarı sümük mü? Doktor hanım çok kalbi atıyor bebeğin. Kalbinde bir sorun var galiba.
Uh-oh.
Ne var doktor?
Bir tane kalbi büyümüş.
Kalbi büyümüş mü?
Çocuk koskoca.
Ha, ameliyatla bebeğin kalbini alacak şimdi. E, doktor hanım şu anda ne yapıyorsunuz?
Kalbini çıkartıyorum.
Kalbini mi?
Ya, ar ya Arda ben zaten kesmiştim.
Ah, hayır. Doktor bey, doktor bey çocuğun dişlerinde de problem var. Bir bakar mısınız acaba? Ne yapıyorsunuz şu anda?
Dolgu.
Dolgu mu? Hayır. Ağzını aç ağzını kızım. İpek Hanım siz ne yapıyorsunuz hasta bebeğe? Hasta bebeğe makyaj yapılır mı hiç?
Anlat yaptım ya.
Doktor bey kalbini çıkartıyorsunuz galiba. Siz ne yapıyorsunuz?
E, derisini kesiyorum.
Derisini mi? Bu ne ya?
He?
Şöyle kameraya da.
Ayı girebilir.
Merhaba, merhaba doktor bey. Kırmızı başlıklı kızı yiyen kurdu getirdik de bir rahatsızlığı var. Onu muayene etmenizi istiyoruz.
Evet.
Karnında bir şeyler var. Karnında büyük bir gurultu var. Galiba bir şey yuttu.
Ne yapacaksınız doktor bey? Çok tehlikeli. Ne yapıyorsunuz doktor bey? Çok tehlikeli. Hayır doktor bey, size bir şey yapabilir kurt. Kurt size bir şey yapabilir doktor bey. Ne? Karnından bir şey çıktı onun. Bu ne ya? Kalp gibi bir şey.
Uyuşturucu.
Uyuşturucu yapmadan operasyon yapmamanız gerekiyordu zaten. Doktor bey, karnından ne çıktı?
Kalp.
Kalp mi?
Evet, kalbi göbeğine inmiş.
Kalbi göbeğine inmiş, siz onu aldınız galiba.
Evet.
Neyse ki bunu da atlattık. Ağzına o kalbi yiyebilir mi? Ucuz atlattık evet.
Evet.
Aa, aa kalbini tekrar yedi.
Yerine koyduk.
Aa, şimdi nasıl çıkacak peki? Bir daha. Bir daha.
Şimdi göbeğini açalım. Aa, göbek de gitmiş.
Aa. Aa, burada galiba.
Orası tam doğru yeri.
E şimdi nereye geldi kalp? Ağzından yuttu. Aa, bu ne ya? Peki makası da yutabiliyor mu bu? Ne?
Boğazını kestik ama oldu.
Aa, çok ilginç. Ağzından giren bir şey karnından çıkıyor. Bu garip bir kırmızı başlı kız kurdu. Karnını kapatmadın ama. Evet. Şimdi bir daha yutsun bakayım, karnından çıksın.
Dur bir dakika, şu dolgu yapalım.
Aa.
Tamam şimdi de.
Ağzına dolgu da yaptık galiba bu arada doktor bey. Hastaneye gelmişken hepsi bir arada çıksın.
Kırmızı başlık burada.
Tamam.
Ay kırmızı başlık burada.
Nerede?
Burada. Kırmızı başlık. Ana.
Elimi değdi.
O, o, <laughs> o. Kurdun karnından Arda'nın eli çıktı.
Heh, çıktı. Orayı yememiş.
Peki elini kurdun karnından sokup ağzından çıkarabiliyor musun?
Sindirmiş.
Wow. Çok tuhaf oldu. Hadi gidelim bakalım. Doktor nerede?
İpek Hanım gelebilirsiniz.
İpek'in tavuğu hasta da doktor bey. Tavuğuyla bebeğine bakabilir miyiz acaba? Bu nasıl bir şey ya?
Çok fena, çok fena öksürüyor.
Öksürüyor. Bastırınca öksürüyor. Şöyle bastırıyoruz biz.
Bunun, bunu ne yapabiliriz acaba? Bunu ne yapabiliriz acaba doktor bey? İlk önce bir İpek bir ilk önce ateşine baktıralım.
Ee, e. Çok var.
Hmm. İpek gelmişken tavuğun bir de dolgusunu yaptırsak mı dişindeki?
Hayır, ben yaparım.
Doktor yapsın.
Bir de ben yapacağım.
Dur başka yok ki İpek, bir tane var.
Bir de ben yapacağım.
Yarın sen yaparsın.
Hayır olmaz.
Tamam, bir de İpek yapsın, bir şey olmaz.
Baba, baba o zaman yarın ben yapayım.
Nasıl?
Çok öksürdüğü için.
Hala öksürüyor galiba.
İçindeki tüm havasını çıkaracak. Ya İpek! Sen mi doktorsun ben mi doktorum? Sevgili seyirciler, İpek buraya İpek yazmış ve altına güneş çizmiş. Bay bay.